Değerli tır sürücüsü, şoför arkadaşlar. Şanlıurfa Birecik Birkelam dinlenme tesislerinde girişinde levhada gösterildiği üzere, sizler daha iyi biliyorsunuz nerede olduğunu. Tırların ve kamyonların sağ taraftan iki tane levha var üstelik. Sağ taraftan otobüs ve otomobiller sol taraftan dümdüz. Hepiniz dümdüz geliyorsunuz. Ve buradaki ben araç durduracağım zaman, otomobil durduracağım zaman otomobiller sizin yüzünüzden durduramıyorum. Niye? Arkanıza saklanıyor, devam ediyor. Bundan sonraki yolculuklarınızda buna dikkat edin. 690 TL 47 1C'den ceza işlem uygulanıyor. Bir ay boyunca ben herkesi ikaz ettim. Herkes böyle maymun gibi ona buna burada.